Panax, Sağlığa Yolculuk programını sunar. Sağlığa Yolculuğun bu bölümünde İzmir'deyiz sevgili izleyenler. Düştük Ankara yollarına. Tam da görmüş olduğunuz köy Karadana köyü.
Çocuk sahibi olabilmek için çeşitli tedaviler gördüler.
Fanatik
Fakat sonuç
Doktor Ömer Coşkun ile tanıştılar.
şifalı bitkileri üç ay kullandı.
Bugün Ankara'nın Keçiören ilçesine bağlı
Nevşehir'in Karacaşar kasabasına gidiyoruz.
bugün Tekirdağ'ın Büyük Yoncalı ilçesinde sizlerle.
Nurgül Doktor Ömer Coşkun'un formülize ettiği şifalı bitkileri üç ay kullandıktan sonra
Hanım'dan dinliyoruz. Prostat kanserine yakalandı.
Kanser dedi bana. Ben biraz şey yaptım, duygulandım orada.
Kanser hücreleri vücuduna metastaz yaptı.
Filmi çıkardı, raporu yazdı. Vücutta iş kalmamış. Bütün mafsallar, kaburga kemikleri olduğu gibi simsiyah çıktı. Kanser kemiğe geçmiş.
Ölüme terk edildi.
Yalnız dedi bunun tedavisi yok.
yetmiş sekiz yaşındaki Kurban Cabada, doktorların çaresi yok dediği prostat kanserini nasıl yendi?
Altı ay kullandım, bu kanseri yendim ben.
Ankara'dan İstanbul'a uzanan bir sağlık öyküsü. Az sonra. Prostat Yunanca prostates terimi protektör, koruyucu, muhafız anlamında olup üriner sisteminin sol kısmına yakın bölümde mesane ve uretra yani dış idrar kanalı arasına yerleşmiş kestane şekli ve büyüklüğünde bir organdır. Prostat kanseri prostatı oluşturan hücrelerin kontrolsüz bir şekilde gerekmediği halde çoğalmasıdır. Dünyada erkeklerde en sık görülen kanser türü olan prostat erkeklerde genelde elli yaşından sonra görülür. Erkeklerin korkulu rüyası prostat kanseri. Erkeklerde prostat kanseri bugün kolon ve akciğer kanserlerinin önüne geçti. Amerika'da her yıl iki yüz bin yeni hasta teşhis ediliyor ve otuz sekiz bin kişi prostat kanserinden hayatını kaybediyor.
Şifalı bitkilerle mutlu sona ulaşan bir hikaye.
Sağlığa yolculukta bugün başkent Ankara'da Anıtkabir'in önünden sesleniyoruz sizlere sevgili izleyenler. Erkeklerin korkulu rüyası olan prostat kanserine yakalanan Kurban Cabadan sağlığa uzanan öyküsünü paylaşmak için geldik Ankara'ya. Kurban Bey, Doktor Ömer Coşkun'un formülize ettiği şifalı bitkiler sayesinde prostat kanserini ardında bırakmayı başaran bir isim. Şimdi onun sağlığa uzanan bu güzel öyküsünü dinlemek üzere Ankara'daki evine konuk oluyoruz.
Yanlış teşhis konuldu.
İlk hastalığım iki bin sekizin son aylarında başladı. Bu kalça kemiklerinden başladı. Bir şey bilmiyoruz tabii. Oturduğum yerde şöyle kalkmam mümkün değildi. Gerek kolumdan tutup kaldıracaklardı. Ben bir arkadaşımla hemen ertesi gün askeri hastaneye gittik. Bana yardımcı oldu. Askeri hastanede muayene ettiler, ultrason çektiler. Dediler ki, rapor verdiler. Efendim, ee, safra kesesinde taş var. Ertesi gün kalktık, Ankara'ya direkt hastaneye gittik. Hoca bizi hiç muayeneye de lüzum görmeden evrakları verdik, raporu falan verdik. Hemen dedi yarın ameliyat olacaksın.
Safra kesesinde taş olduğu söylenen Kurban Bey apar topar ameliyata alınmış fakat ameliyat sonrası hastalığının mideden kaynaklandığı söylenmiş.
Ertesi gün ameliyata aldılar. Ameliyatı olduk. Kapalı ameliyat usulüyle olduk. Başladı bu sağ bacağım dizden aşağıya üşümeye. O gece yattık orada. Ertesi gün eve taburcu oldum. Geldim eve. Bir gün kaldım. İkinci günü ağrı yine başladı. Tekrar kalktık. Aynı hocaya gittik. Bir muayene etti beni. Dedi midende dedi rahatsızlık var.
Prostat hastası olduğum söylendi.
Dedi ben seni İbn Sina'ya hocaya gönderiyorum. Kalktık. Yine arkadaş yanımda. Sağ olsun o bana yardımcı oluyor devamlı. Kalktık İbn Sina'ya evvela muayeneye gittik. Muayene ücretini ödedik. Bir muayene etti. O aşırı şekilde prostat var dedi. Hemen dedi yarın seni yatırsınlar dedi. Gel yatırsınlar. Sen dedi ameliyat yapmayacağım dedi. Ameliyatsız senin hastalığını iyileştireceğim dedi.
Kanser olduğumu söylemediler.
Hemen muayeneye aldılar. Bir parça aldılar oradan. Parçayı gönderdiler. Arkadaş takip ediyor. Ben soruyorum ne çıktı, nasıl oldu falan. Arkadaş ertesi gün geldi dedi, doktorlarla görüştüm dedi. Çok iyi çıkmış.
Vallahi güzel. Çok iyi çıkmış da iyi. Meğersem kanser çıkmış. Ama arkadaşım geldi dedi, tamam dedi, çok iyi çıkmış dedi. Kanser değil. Meğersem doktorlar demiş ki bir şey söyleme.
Kurban Bey'in kanser olduğunu ilk öğrenen arkadaşı olmuş. Fakat moralini yüksek tutması için Kurban Bey'e gerçeği söylememiş.
sekiz on gün yattım ama ağrı devam ediyor. Taburcu oldum, hastaneden geldim. Evde uykum yok, uyku gitmiş. Uyku gitmiş. Bu sefer dediler tamam tekrar muayene, muayeneye gittik. Şeyi bırak dediler. Hapları bırak. Bıraktım. Hap yazdılar. Efendim bir de hormon iğnesi. Üç ayda bir hormon iğnesi. Ayda bir unutmuyorsam ayda bir de kontrol olacaksın dediler. İkinci senenin ortalarına doğru hastaneyi değiştim bu sefer. Yakın hastane. Oraya gidiyorum. Orada da bir defa kontrolda, check-up'ta iyi. İkinci defa iyi. Üçüncüde prostatta dedi yükselme var yine. O gün öğrendim ben. İki, ikinci yılın sonlarına doğru öğrendim bunu ben. Kanser kemiğe geçmiş. Sende dedi kemiğe geçmiş bu dedi. Kemiklerde, mafsallarda da ağrı var. Seni dedi kemo, şeye göndereceğiz, M R'a göndereceğiz.
Kanser kemiğe geçmiş dediler.
Oraya gittik. Muayene etti, filmi çıkardı, raporu yazdı. Vücutta iş kalmamış. Bütün mafsallar, kaburga kemikleri olduğu gibi simsiyah çıktı. Kanser dedi bu. Tamam. Kanser dedi. Tabii ben biraz şey yaptım. Duygulandım orada. O güne kadar da yürüyemiyorum. İştah gitmiş. Uyku gitmiş. Su bile içemiyorum. En sonunda filmi oraya getirdim. Doktor bakınca böyle kafasını salladı. Dedi açık konuşalım dedi. Her tarafın kanser dedi. Kemikleri sarmış. Yalnız dedi bunun tedavisi yok, kendi ifadesi. Doktor bey nasıl olacak? Dedi bir aylık kemik serumu var. O ayda bir kez kemik serumu alabilirsin. Başka bir şey mümkün değil. Yok. Bir de dedi kemoterapiye gideceksin. Ne kadar yararlı olur, ne kadar zararlı olur bilemiyorum. Artık bu sarmış vücutu.
Kanser hücreleri Kurban Bey'in tüm vücuduna yayılmış. Doktorların çaresi yok dediği hastalık karşısında ise Kurban Cabada artık sadece ölümü düşünür olmuş.
Hayatımı öyle etkiledi ki dünyaya küstüm ben tamamen.
Ne yemek düşünüyorum, ne gezmek düşünüyorum, ne içmek düşünüyorum, ne insanlar düşünüyorum. Sadece düşüncem toprak. Bugün mü gidiyorum, yarın mı gidiyorum toprağa? Çünkü ölüm beni yakalamış. Azrail mi diyoruz, ne diyoruz işte yakalamış beni. Psikolojik olarak kimseyle ne ilgileniyorum, ne hayata doğru düz bakıyorum. Yani el çekmişim tamamen. Mafsallarda ağrı, topuklarda ağrı, ayaklarda şişkinlik. Bunlar tamamen sarmış beni.
Artık Azrail'i beklediğini söyleyen Kurban Bey'in kurtarıcısı ise Doktor Ömer Coşkun olur. Kızının tavsiyesi üzerine Ankara'dan İstanbul'un yolunu tutan Kurban Cabadağ şifalı bitkileri alıp kullanmaya başlamış.
Bitki takviyeleri yazıldı. Direkt geri geldik Ankara'ya. Geldik hemen ben akabinde o bitki takviyelerine, o şifalı bitki kapsül yutuyordum. yirmi üç kapsül. Tozu bir ayrı. Efendim yaprağı bir ayrı. Bunları teker teker, çayı bir ayrı. Bunları devamlı takip ettim. Hiç arasını soğutmadan.
Şifalı bitkiler beni diriltti.
Bütün samimiyetimle söylüyorum. yirmi gün zarfında ben şöyle cana geldiğimi gördüm. Hemen müjdeledim etrafı. Yahu bu bitkiler beni diriltti artık, hayata bağlıyor beni. Ben başladım yemek yemeye, suyumu içmeye, bazı hareketler, yürümeye, sohbet etmeye, insanları sevmeye. Şu mafsallarda gelen takviyelerin içinde bir ürün yağı var. Bitki yağı var. Onları iyi kullandım ama masajla üç günde dört günde kaybettiler. Hiçbir şey kalmadı. Kalmadı. Gerçek kalmadı. Yani beni hayata çevirdi. Şimdi karşınızda bir hastanız yok. Kanserden kurtulmuş, kanserden kurtulmuş, sağlam, vücutta sağlam kafa var.
Şifalı bitkilerle altı ayda kanseri yendim.
Ben bunca devlete bu kadar paraya mal oldum. İyileşmedim ama bu yediğim Doktor Ömer Coşkun'un ortaya koymuş olduğu bir bilimsel olarak bitki ki gıda maddeleri beni iyileştirmiş. Nasıl ki Doktor Ömer Coşkun açık açık doğruyu her şeyi anlatıyor insanlara. Ben de doğruyu konuşuyorum. altı ay kullandım. Bu kanseri yendim ben. Şu anda fevkaladeyim. Sayın Ömer, Doktor Ömer Coşkun zamanımızın artık bilimsel ve insanlık alemine faydalı olan, faydalı olan en güzel doktorlardan birisidir.
Sağlığa Yolculuk'ta bugün başkent Ankara'daydık sevgili izleyenler. Prostat kanserini Doktor Ömer Coşkun'un formülize ettiği şifalı bitkilerle ardında bırakmayı başaran Kurban Cabadağ'ın sağlığa yolculuk hikayesini getirdik ekranlarınıza. Onun bu güzel hikayesi tüm kanser hastalarına umut olsun.
Panax Sağlığa Yolculuk programını sundu.